Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz tığ işi çanta askılarını çalışacağız. Umarım aradığınız örnek model budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. Hep birlikte üç zincir çekerek örgümüze başlıyoruz. Önce malzemelerimizi görelim. Kilo işi aldım. Koton ipimi kullanacağım. iki nolu tığım. iki tane çantamıza takmak için aparatımız, dikmek için iğnemiz, çantamızın askısını ölçmek için mezurumuz. Dikmek için biraz ip bırakıyoruz. Sonrasında çapraz yaptık. Bir ilmek alarak sıkıladık. üç tane zincir. bir, iki, üç. Hemen birincinin altındaki zincirimizin üst kanadından bir ilmek, onun altındaki zincirimizin üst kanadından bir ilmek ve üç tane ilmek elde ettik. Hepsini birlikte toparladık. Bu şekilde tutuyoruz. Askımızın ön yüzü bu kısım olacak. Bu şekilde çeviriyoruz. İpimiz alt kısımda. Burada da bir, iki ters olarak tunus işinde ters yaptığımız gibi bilenler için daha kolay olacak. iki, hemen bir altındaki zincirden yine bu şekilde aldık. İpimiz bu tarafta, tuttuk ve aldık. üç ilmek. Ön sıramızda üç ilmek, arka sıramızda arka tarafta üç ilmek. Ön yüzümüze dönerken de bu şekilde dönüyoruz. İlmeğimizin biri duruyor. Burada bir, iki, üç. Her birinin içinden birer ilmek alıyoruz. Toplamda dört ilmeğimiz olacak. Ön sırada ikinci, ön yüzde ikinci sıramız dört ilmeği çıkardık. Hepsini birlikte aldık. Tekrar arka sıraya geçerken bu şekilde döndük. Ve burada yine aynı şekilde bir, iki, üç tane ilmek alıyoruz. Altta ipimiz bu şekilde aldık. Tekrar bu kısma geçirebiliriz. Tekrar alta bıraktık. Takılmasın diye yukarı alıyorum. üç ve buradaki ilmeğimizi de bu şekilde aldık. İpimizi yine alta geçirdik, tuttuk ve bir ilmek çıkardık. Toplamda dört ilmek. Hepsini toparladık. Ön yüzümüze geçerken bu şekilde tuttuk, döndük.
bir, iki, üç, dört. Baştaki ilmeğimizle birlikte beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. Üçüncü ön sıramız. Hepsini birlikte aldık. Arka yüzümüze dönerken bu şekilde çeviriyoruz. Tabii ipimizi biraz çekelim, sıkışmasın. Ve şimdi burada da beş ilmek yapacağız. bir, iki, üç, dört ve bir ilmek de buradan alarak beş ilmeğe çıkarıyoruz. Arka taraftan ilmek alışlarımız aynı şekilde. üç, dört, pardon dolaştı. Dördüncü ilmeğimizi düzelttik ve beşinci ilmeğimizi de alıyoruz. Artırma işleminde bu son. beşten sonra artırma işlemi yapmayacağız. Hepsini birlikte toparladık. Yine ön yüzümüze dönüyoruz, çevirdik. İpimizi hafif çekiyoruz. Artık ilmeklerimiz baştaki ilmeğimizle birlikte beş tane olacak. Altlardan ya da aralardan fazladan ilmek almayın. bir, iki, üç ve sonuncu ilmeğimizi artık artırma olmaması için ikisini birlikte alıyoruz. Kapattık. Hafif çekiyoruz. Tekrar çevirdik. Ters yüzümüzdeyiz. İpimiz altta. Burada da yine aynı şekilde bir, iki, üç ve buradaki iki ilmeği birlikte alıyoruz. İpimiz altta, tutuyoruz ve bu şekilde ters tarafını bu şekilde ördük. Artık her sırada ilmeklerimiz aynı şekilde devam edecek. Baştaki ilmeğimizle birlikte, buradaki ilmeğimizle birlikte her sırada beş tane ilmeğimiz olacak. üç, dört ve buradaki iki ilmeği birlikte alıyoruz. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar devam edelim.
Yine arka tarafta da aynı şekilde bir, iki, üç, buradaki iki ilmeği birlikte alıyoruz. Bu şekilde siz daha net görün diye tersten örüyormuş gibi gösterdim ama bu şekilde de yapabilirsiniz. Önde ve arkada beş ilmek olacak baştaki ilmeğimizle birlikte. Ve sondaki iki ilmeği de alıyoruz. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar devam ediyoruz. Hepsini birlikte topladık. Çantamın askısını yüz yirmi beş santim olana kadar ördüğümü farz ediyorum. Size göstermek için küçük bir parça hazırladım. Kesme işlemini de görelim. Keserken başlangıçta tek tek artırmıştık. Burada da tek tek azaltacağız. Ön yüzümüzdeyiz. Buradaki ilmeğimizin iki tanesini birlikte alacağım. Kesme işlemini bu şekilde yapıyorum. Tek tek almıyorum. Bu ikisini bir tane olarak alıyorum. Sonrasını tek alıyorum. Ve buradaki iki ilmeğimizi birlikte örüyorum. iki, dört. Hepsini birlikte aldım. Dönüyorum. Bu tarafta da yine aynı şekilde ortadaki iki ilmeği birlikte alacağım. Köşeli bir şekilde bitireceğim. İsterseniz düz olarak da bitirebilirsiniz. Buradaki tek ilmeğimi aldım. Sonraki iki ilmeğimi normal örer gibi yine ikisini birlikte alıyorum. dört ilmek. Kapattım. Tekrar döndüm. Yine ortadaki iki ilmeği birlikte alıyorum. Sonraki iki ilmeğimizi birlikte alıyorum. üç ilmek. Kapattık. Tekrar dönüyoruz. Bu kısımda da aynı şekilde ortadaki iki ilmeği birlikte alıyorum. Diğer ilmeği de ikisini birlikte alıyorum.
Üçünü birlikte alıyorum. Bu şekilde yavaş yavaş ilmeklerimizi teke düşürüyoruz. Kapattık, döndük ve yine aynı şekilde üç ilmeği birlikte alıyoruz. Bu şekilde askımızı kenarını yapmadan da kullanabiliriz. Şimdi etrafına ters sık iğne yapacağız. Bir zincir çekiyoruz. Artık kemerimizi hep bu şekilde tutacağız. Hemen buradaki en son yaptığımız sıranın bu noktadan alttan giriyoruz. Şurada bir noktamız var. Arka taraftan da gösterelim. Bu noktadan çıkıyoruz. Ters sık iğne bu şekilde aldık. Hemen sonraki bu iki ilmeğin altından bu şekilde giriyorum. Buradaki noktadan eliniz alıştığı zaman yerler kendiliğinden ortaya çıkacak. Ben şu an size rahat göstermeye çalıştığım için, anlaşılır olması için bu şekilde gösteriyorum. İki ilmeğin arasından giriyorum. Bu noktadan çıktım. İlmeğimi aldım ve kapattım. Kemerimizin bu kenarını hep bu şekilde yapıyoruz. İki kanadın altından giriyoruz. Bu noktadan arka taraftan elinizle zaten sonrasında yeri belli oluyor. Bu şekilde çıkıyorum. İlmeğimi aldım ve iki ilmeği kapattım. Umarım bu kısım anlaşılır şekilde olmuştur. Diğer noktaya kadar gidelim. Kenarımızın birini bu şekilde tamamladık. Buradaki tek kanat kalmıştı. Buralarda ikişer tanenin altından girdik. Burada tek kanadın altından giriyoruz. Yine buradaki battığımız noktaya ve arka taraftan bu şekilde çıkıyoruz. üç ilmeğimizi de uç kısma kadar girdik. Batıyoruz. Arka taraftan Aldık. Son ilmeğimizi de yine aynı şekilde yapalım. Bazen kayabiliyor alt taraf. Ve son olarak ortadaki bu noktaya da batıyoruz. Zincirimizin olduğu nokta. Bir tane ters sık iğne de buraya yaptık. İpimizi düzeltelim. Diğer ipimiz altta. Bu şekilde bu kısma geçtik. Hemen buradan bunun noktasından, yani buradaki bu noktaya batacağız ama alttan giriyoruz. Bu şekilde diğer ipimizi çekelim, araya sıkışmasın, dikmek için kullanacağız. Yine sık, sık iğnemiz diyorum. Ters sık iğnemizi yapıyoruz. Birinciyi yaptık. Burada ikinci, yine aynı bu şekilde girdik arkaya. İpimizi çektik ve kapattık. İkinci ve buradayız. Bazen sanki bir alt sıradaymışız gibi gözüküyor. Buradaki ters sık iğne buranın. Şimdi bu kısımdayız. Yine iki kanadın altından giriyoruz. Aradan batma noktasından arka taraftan ilmeğimizi aldık. Aynı şekilde devam ediyoruz. Hemen bir üstteki iki kanadımızın altından girdik. Buradaki noktalar daha belirgin. Bu noktadan giriyoruz. Arka taraftan tığ zaten kendi yönünü belli ediyor. Çıktık ve kapattık. Bir sonraki iki tanesinin altından ekrana bakarak yapıyorum arkadaşlar. O yüzden biraz zorlanıyorum. Yine arka taraftan ilmeğimizi çektik alttan. Bu sıramızı da bu şekilde devam edeceğiz. Buradan giriyoruz. Burada görünen noktadan arka tarafa geçip ipimizi alıyoruz ve ikisini birlikte bu şekilde kapatıyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Kemerimizin karşı tarafında tamamladık. Aynı şekilde buralarda yaptığımız işlemleri umarım anlaşılır şekilde anlatabildim. Anlatamadığım yerleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa benim için çok değerli, çok sevinirim. Son olarak da buraya batıyoruz ortaya.
Ve sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Bir zincir daha çekelim. Bu kısmı dikiyoruz zaten. Burada bıraktığımız pay kadar bu kısma da bırakıyoruz. Biraz kısa bıraktım sanırım. İster çantamıza direkt yan tarafına dikiyoruz. İsterseniz iğnemizi, ipimizi takıp aparatlarımızın bu kısmına bu şekilde takıp sadece şu dip kısımlardan göstermeden dikiyoruz. Bu kısma geliyorum. Buradan girdik. Bu kısımdan çok belli olmayacak şekilde karşılıklı birkaç kez ve burada da aynı işlemi yaparak kemerimizi aparatlarımıza tutturuyoruz ve istediğimiz çantada kullanıyoruz. Güle güle kullanın. İyi günlerde kullanın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Yeni videolarda yeni örneklerle buluşmak üzere, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kolay gelsin.